Merhaba arkadaşlar, bu hafta işleyen zekanın L G S din kültürü sorularını birlikte çözüyoruz. İlk sorumuzla başlayalım. Buna göre öğretmen aşağıdaki konulardan hangisiyle ilgili ders anlatmış olmalıdır? Yani yukarıdaki ayetlerin konusunu soruyor bize. İlk ayetimize baktığımızda gökleri yedi kat yaratan odur. Rahman'ın yaratmasında bir düzensizlik göremezsin. Gözünü çevir de bir bak, bir bozukluk görüyor musun? Yani evrendeki düzenden bahsediyor. Güneş ve ay bir hesaba göre, yani bir düzene göre hareket etmektedir. Yine evrendeki düzen her şeyi yaratmış, ona bir ölçü, biçim ve düzen vermiştir. Yani Allah her şeyi bir ölçüye göre yaratmıştır. Kolaylıkla işaretleyebiliriz. İkinci sorumuza bakalım. Buna göre öğrencilerden hangisi öğretmenin sorusuna yanlış cevap vermiştir? Bakalım. Ahmet öğretmen sınıfta öğrencilerinden biyolojik yasalara örnekler verilmelerini istemiştir. Öğrenciler şu örnekleri vermiştir. İsa diyor ki insanların hayatların, hayatını sürdürebilmesi için solunum, sindirim, dolaşım gibi sistemlere sahip olması. Evet, biyolojik yasadır. Musa, buharlaşan havanın yağmur, kar olarak yeryüzüne düşmesi. Bu arkadaşlar fiziksel yasadır. O yüzden zaten cevabımız Musa olacaktı. Diğerlerine de bakalım. Hamza, canların milyonlarca hücreden meydana gelmesi yine biyolojik yasadır. Devenin çölde su içmeden günlerce yaşamaya dayanıklı olarak yaratılması yine biyolojik yasadır. Canlılarla ilgili yaratılması, doğması, büyümesi, gelişmesi, üremesi, çoğalması, bunların hepsi arkadaşlar biyolojik yasalara örnektir. Üçüncü sorumuza bakıyorum. Numaralanmış cümlelerin hangisinde bilgi yanlışlığı yapılmıştır? Birinci ifademize bakalım. Akıl ve irade sahibi olan insan düşünce, söz ve davranışlarında özgür bir varlıktır. Evet. İki. İnsan bu özgür irade ve akıl sayesinde iyiye, kötüye, doğruyu da yanlışa tercih edebilir. Evet. İnsanın sorumluluğu denildiğinde genel olarak en az iki seçenekten birini tercih etme gücü anlaşılır. Şimdi sorumlulukla tercih etme gücü aynı şey değil. Tercih etme gücü dediğimizde aklımıza irade geliyor. Çünkü insan iradesiyle bir şeyi tercih eder. O yüzden bu ifade yanlış bir ifadedir. Dörde de bakalım. İnsan yaratılış bakımından diğer varlıklardan farklıdır. Evet, çünkü insana akıl ve irade verilmiştir. Bu özelliğiyle diğer canlılardan farklıdır. Dördüncü sorumuza bakıyorum. Yukarıdaki tabloda verilen tanımlar ile kavramlar eşleştirildiğinde hangi kavram açıkta kalır? Birinci tanımımıza bakıyorum. İnsanın yapmak istediği şeyi yapabilmesi, hedefini gerçekleştirmesi. Hedefini gerçekleştirmesi dediği için e, başarı diyebilir miyiz? Evet. Canlıların doğumundan ölüme kadarki yaşam süresine ömür diyebilir miyiz? Evet. Seçme hürriyetine bir şeyi yapıp yapmamaya karar verebilme yeteneği. Biraz önce söylemiştik. Bu da iradedir. O zaman sağlıkla ilgili bir tanım yapılmamıştır. Cevabımız sağlık olacaktır. Beşinci sorumuza bakalım.
Buna göre kaç kutucuk yeşile boyanmalıdır? Bu kutucuklarda verilen ibadetlerden paylaşma ve yardımlaşmayla ilgili olanlar yeşile boyanacaktır. İnfak arkadaşlar, infak neydi? Allah yolunda harcama yapma, yani bağışta bulunma. O zaman paylaşma ve yardımlaşma ilgili mi? Evet, yeşile boyanabilir. Sadaka, yapılan her türlü iyilikler, tabii ki yardımlaşma söz konusu. Umre'de herkesin kendine yaptığı bir ibadet, burada yardımlaşma söz konusu değil arkadaşlar. Zekatta evet, dinen zengin sayılan Müslümanlar ihtiyaçları olan kişilere mallarının belirli miktarlarını verebilir. Bu yardımdır tabii ki. Fitrede Ramazan ayında e, aile büyüğünün her kişi için, evde yaşayan her kişi için verdiği e, miktara fitre denir. O yüzden bir, iki, üç, dört toplamda dört tane yeşile boyanması gereken kutucuk var. Altıncı soruma geçiyorum. Bu parçada zekatla ilgili vurgulanan aşağıdakilerden hangisidir? Zekatla ilgili. Bir ülkede yoksullar çoğaldıkça huzursuzluk, ihtiyaç sahipleri azaldıkça huzur artar. Her zengin Müslümanın malının zekatını verecek olursa ülkede fakirlik azalır. Yani ülkeyi etkiliyor. Bu konuda Cafer-i Sadık şöyle der. Zekat zenginleri sınamak, fakirlere destek olmak için konulmuştur. Eğer insanlar mallarının zekatını verselerdi hiçbir Müslüman fakir ve muhtaç kalmaz. Allah'ın farz kıldığı bu hakla o da ihtiyaçlarını gidermiş olurdu. Yani diyor ki toplumda zengin fakiri düşünüp verdiğinde bir dengeleşme, yani toplumu etkileyen bir şey söz konusu. O yüzden direkt toplumsal yararı diyebiliriz arkadaşlar. Altıncı sorumuzun cevabı da toplumsal yararı olacaktır. Yedinci soruya geçiyorum. Bu ayette aşağıdaki sözlerden hangisi anlamca aynı doğrultudadır? Her can ölümü tadacaktır. Denemek için sizi kötü ve iyi durumlarla imtihan ederiz. Burada imtihan bir sınanma durumu var. Bakalım. Ee, bir buldu iki ister, akça buldu çıkın ister. Bu yani diyor ki bir buldu iki ister. Yani eline geleni bir şey elde ediyor ama daha fazlasını istiyor. Yani eline geçene şükretmez, hep daha fazlasını ister. Özellikle yazdım arkadaşlar. Bu da atasözünün anlamı. Ne varlığa sevinirim ne yoklukla yerinirim. Aşkın ile avunurum, bana seni gerek seni. Yunus Emre'nin bir e, dörtlüğü arkadaşlar, e, dörtlüğünden alınmış bir dizeler. Ne varlığa sevinirim ne yokluğuyla yerinirim. Yani senin ne varlığına sevinirim ne de yokluğun beni, yokluğunla üzülürüm diyor. Aşkın ile avunurum, bana seni gerek seni. C'ye bakalım. Danışan dağları aşmış, danışmayan düz yolda şaşmış. Danışan diyor istişareye bir önem veriyor. E'ye baktığımda ey altın sırmalarla süslü elbiseler giymeye, kemer takmaya alışmış kişi. Sonunda sana da dikişsiz elbiseyi giydireceğiz. Dikişsiz elbiseden kasıt nedir?
Kefendir. O zaman sen, sen de giyeceksin diyor. O yüzden e, yani her canlı ölümü tadacaktırdan ölümün olduğunu gösteriyor. D şıkkı doğru cevabımız olacaktır. sekize geçiyorum. sekiz A sınıfı öğrencilerinden Sadık öğretmenin sorduğu soruya aşağıdakilerden hangisini söylerse doğru bir cevap vermiş olur. Öğretmen demiş ki Sadık, Maun suresi hakkında ne biliyorsun? Maun dediğim arkadaşlar Eraytellezi yükezubu diye başlayan suremizdi. Bakıyorum Bakara suresinin iki yüz elli beşinci ayetidir. Bu ayetel kürsü ile ilgili bir bilgi. Manasında Hazreti Şuayb'ın hayatından bahsedilir. Maun suresinde bahsedilmez arkadaşlar. Tek bir ayetten meydana, bu da yine ayetel kürsü ile ilgili, bu da yanlıştır. Kur'an-ı Kerim'in sonlarında bulunan kısa surelerdendir. Bakın en kısa suresidir demiyor, surelerdendir diyor. O yüzden bunu doğru olarak kabul ediyorum. Dokuzuncu soruya geçtim. Bu metni en iyi açıklayan ayet aşağıdakilerden hangisidir? Din, inanç, ibadet, ahlak ve sosyal ilişkilerinde Yüce Allah'ın varlığı ve birliği esası üzerine kuruludur. İslam dini bunu her alanda ve her hayat ve hayatın her aşamasında tevhid vurgusuyla öne çıkarır. İslam'da Allah'ın varlığına ve birliğine inanılması istenirken ona hiçbir şeye ortak koşmamak ve yalnızca ona ibadet edip ondan yardım dilemek emredilir. O zaman tevhid, Allah'ın birliği, sadece Allah'tan yardım dilememiz gerektiğini söylüyor. Baktığımızda Rabbimiz ancak sana kulluk eder ve yalnız senden yardım dileriz. Diğerlerine bakıyorum. Sizi yaratan, size kulak, gözler, kalpler verendir. Ne kadar da az şükrediyorsunuz. İnsan kendisinin başıboş bırakılacağını mı sanır? Güneş kendisi için belirlenen yerde akar. İşte bu aziz ve alim Allah'ın takdiridir. Arkadaşlar e, A şıkkını direkt söyleyebiliriz. onuncu soruma geçiyorum. Bu metinde Hazreti Yusuf ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisine değinilmemiştir? Kuyunun yanından geçmekte olan bir kervanın yolcuları Yusuf'u kuyudan kurtarıp Mısır'a götürdüler ve onu Mısır vezirine köle olarak sattılar. Kuyudan çıkardığına diyor mu? Evet. Hazreti Yusuf kendisine atılan bir iftiradan dolayı hapsedildi ve uzun yıllar hapiste kaldı. Allah ona rüyaları yorumlamasını öğretti. Hapiste arkadaşların rüyalarını yorumluyordu. Yorumladığı rüyalar doğru çıkıyordu. Allah onu insanları doğruya ve güzele çağırması için peygamber olarak görevlendirdi. Ona peygamberlik verildiğini söylüyor. Mısır'da çirkin bir iftiraya uğradın. İftiradan dolayı diyor yine, hem de Mısır diyor. Evet. O zaman ağabeylerinin niçin onu kıskandığını söylemiyor. Ee, peygamberlik verileceğini anlıyorlar. Özelliklerinden dolayı kıskanıyorlar ama burada sebebini söylemediği için doğru cevabımız B şıkkı olacaktır.